Selamünaleyküm. Merhaba değerli halkımız. Bakın, Türkiye'yi cehenneme çeviren bir savcıyı bahsediyorum. Tamam mı? Şu anda Erdoğan'ın en yakın adamı Fahri Kasırga. O adam binlerce cinayetlere el attı. Bombacı Hasan Yeşildağ'la beraber binlerce insan öldürdüler. Bakın, devletin hakimleri, savcıları cinayet işliyor, insan öldürüyorlar. Anlayın ki size ne diyorum, ülke ne kadar bataklığın içinde. Vatandaş nasıl güvensin adalete? Adaleti sözde sağlayan savcılar, hakimler cinayet işliyor. Gençleri bombalıyorlar. Katliam çıkarıyorlar. Sadece menfaatleri, çıkarları, haram paraları için. Fahri Kasırga'yı bir araştırın, nasıl bir eli kanlı katil olduğunu, Erdoğan'ın Erdoğan'ın bu duruma gelmesini, bu büyük mertebeye gelmesini, illegal yollarla ne kadar cinayetler işlettiğini organize eden meşhur savcı Fahri Kasırga. Hasan Yeşildağ nereleri bombalamaya giderken beraber hep gidiyor. Makam arabasıyla taşıyor, getiriyor, götürüyor. Allah belanızı versin.